Büyükşehir Belediyesi'nin destekleriyle Bursa'da yapılan Türkiye Drift Şampiyonası ikinci ayak yarışları adeta nefesleri kesti.
Türkiye Drift Şampiyonası'nın ikinci ayağına Bursa olarak ev sahipliği yapıyoruz. Alan hınca hınç dolu. Drift'te tabirindeyse dans ediyor arabalar ve bu adrenalin sporunu bütün izleyiciler de büyük bir keyifle izliyorlar. Bursa tabii birçok şeyde öncü olduğu gibi sporda da öncü bir şehir. Drift Şampiyonası'na ev sahipliği yapmak ayrı bir mutluluk. Yarışan sporculara başarılar diliyorum.
İlk defa böyle bir organizasyona katılıyoruz. Oğlum, eşimle çok e- eğlenceli.
Keyifli ya. Ben Adana'dan geldim aslında. Adana'dan geliyorum. Böyle bir organizasyona katılmak benim için çok güzeldi açıkçası.
Doğa sporları, ekstrem sporlarının daha yaygınlaştırılmasını istiyorum.